NİĞDE Süs Güvercin Fatih kanalından herkese merhaba dostlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün size yeni aldığımız yağlı radyatör peteği göstereceğim. Kuşluğumuz soğuk oluyordu. Bu kış bunu deneyeceğiz. 2 gündür deniyorum. Gayet güzel ısınıyor. Şu anda dışarıda hava 5 derece. İçerideki hava 15 derece. Bunu A101'den aldım. Kumtel marka. Birinci kademede çalıştırıyorum. Çok da elektrik harcamıyor. Güvercinleri koruma amaçlı dışına da bir tel kafes yaptım.